Selamünaleyküm dostlar. Bugün size yeni aldığım bir kuşu göstereceğim. Kırmızı müsvedet dişi aldım bir tane. Şöyle. Çok güzel bir kırmızı müsvedet. Gözleri bembeyaz. İki gözü de. Kafa fındık kafa. Suriye işi. Bunu İzmir'den bir arkadaşımdan aldım. Kuşumuz geldi. Kanat sayılarına bakalım şöyle. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bu taraftan yedi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Kanatları yedi, yedi. Çok güzel. Şimdi bunu bırakacağım. Erkeğimizi de göstereceğim size. Öyle şunu bırakalım. Şu tarafa gider. Evet dostlar. Bu da erkeğimiz. Yoğun tüyde. Kafasından. Bunun da gözleri beyaz. Bunları eş edeceğiz. Bunun kanatları iki, dört, altı, sekiz, on, on bir. Şu taraftan iki, dört, altı, sekiz, on, on bir. Bu da on bir. Dişinin kanatları yedi, yedi, erkeğinki on bir, on bir. Birbirine artı eksi. Bunlar orantılayacak. Güzel yavrular bekliyoruz bunlardan. Eski müsevetlerden orijinal. Şöyle bunu da bırakayım şöyle bir yan yana bakalım ikisine. Geç bakalım yanına. Bu dişimiz arkadaşlar. Şöyle yakın çekeyim. Bu da erkeğimiz. Bence güzel bir çift oldu bunlar. Bu sezon bunları üreteceğiz. Güzel yavrular bekliyorum altından. Renkleri kan kırmızı ikisinin de.
Erkeğimizin biraz yaşı var. Aklı başında dedikleri. Bir hafta on güne kadar şu boyundaki tüylerini düzerse daha da güzel olacak. Bunları ben yeni eşe attım. Bir haftaya falan eş olurlar. Şöyle. Sizce bunların erkek, erkek mi daha güzel, dişi mi? Yorumlara yazarsanız yorumlarınızı bekliyorum. Bu dişi olan. Şu da erkek olan. Şöyle. Geç yanına sen de şöyle çekeyim ikisini. Bundan sonraki videolarda elimdeki olan kuşları tek tek ırk ırk çekip paylaşacağım arkadaşlar. Hangi ırktan kaç tane varsa hepsini bir araya getirip sizlerle paylaşacağım. Bu videoyu da burada kapatıyorum. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.